Selam. Bir kaset bilgi. Bugün bir kaset bilgi Müslüm Gürses'in kaseti. Müslüm Gürses'in kaseti adı Aldatılanlar. Bu kasete sene bin dokuz yüz seksen sekizde çıktı. Firması Elinor firması. Bu kaseti Müslüm Gürses'in en çok en sevilen kaseti birisidir. Kasete dokuz şarkı var. Hepsi güzel kaset şarkılar. Bu kasetin fotoğrafları. Kasete kırk beşlik ve kaset var. Bu kaset fotoğrafı ve bu kırk beşlik kırk beşlik fotoğrafı. Bu şarkılar ismi ve sözü müziği yazanlar. Okey. Kaset şarkıları adı ve yapımları. Usandım, söz Şakir Askan, müzik Kemal Taşçeşme. Bu A, A kısmı birinci şarkı. İki şarkı, ikinci şarkı Kolay Kolay mı Sandım, sözü Ahmet Selçuk İlkan, müzik Kemal Taşçeşme. Üçüncü şarkı Aldatılanlar, söz müzik Kazım Birlik. Dördüncü şarkı Yıkıldım Sevgilim, söz Mustafa Okey, müzik Kazım Birlik. Beşinci şarkı A kısmı da Gitti, söz Ali Tekintüre, müzik Yavuz Taner. B kısmı B kısmı ilk şarkı Kullu Harap, söz müzik Bahattin Baştuğ. İkinci şarkı Değmezmiş Sana, söz Şakir Askan, müzik Kemal Taşçeşme. Üçüncü şarkı Şarkılar Senin İçin, söz Ali Tekintüre, müzik Yavuz Taner. Ve dört, dördüncü şarkı O Sen Değilsin, söz müzik Gürkan Peker.
Bu kaseti her şarkı çok güzel. dokuz güzel şarkı var bu kasette. Eliniyor yaptığı firması sana bin dokuz yüz seksen sekizde çıktı kasete. Peki bugün bir kaset bilgi Müslüm Gürses'i Aldatanlar kaseti sonu. Bir başka kasete tekrar buluşuruz, görüşürüz.